Beyin neden rüya görür? Bilimin cevaplayamadığı bir gizem. Her gece uyuduğumuzda zihnimiz bir sinema salonuna dönüşür. Anlamsız sahneler, tanımadığımız yüzler, hatta imkansız olaylar. Ama bu filmin senaristi kim? Beynimiz neden rüya görür? Bilim bu soruya kesin bir yanıt veremese de, elimizde bazı büyüleyici teoriler var. Rüyaların birincil amacının hafızayı düzenlemek olduğuna inanan bir görüş var. Gün içinde öğrendiğimiz bilgiler, zihnimizde rastgele bir dağınıklık yaratır. Rüyalar, bu bilgileri süzgeçten geçirip gereksiz olanları atar ve önemli olanları saklar. Ancak bu teori, neden bazen hiçbir anlamı olmayan rüyalar görürüz sorusunu yanıtlayamıyor. Mesela bir rüyada uçurumdan düşerken bir anda bir restoranda yemek yediğinizi görüyorsunuz. Bu tamamen anlamsız gibi görünse de, beynimizin bilinçaltında saklanan duyguları veya korkuları işleme biçimi olabilir. Bazen rüyalar geleceği tahmin ediyormuş gibi hissettirir. Tarihte bu tür hikayelere sıkça rastlanır. Ancak bilim, bunun tesadüften ibaret olduğunu söylese de, beynimizin bir tür sahne arkası işleyişi olduğu gerçeğini reddetmiyor. Beyin, gün içinde fark etmediğimiz detayları birleştirip bize çözüm sunuyor olabilir mi? Bu, rüyaların bilinçaltımızın aynası olabileceğini düşündürüyor. Kabuslar ise ayrı bir muamma. Neden beynimiz bizi korkutmayı seçer? Bunun, hayatta kalma içgüdüsüyle bağlantılı olabileceği düşünülüyor. Beynimiz, potansiyel tehlikeleri zihinsel bir simülasyon gibi bize yaşatarak hazırlık yapmamızı sağlıyor olabilir. Fakat bu, neden bazı kabusların bu kadar rahatsız edici olduğunu açıklamıyor. En büyük soru ise şu: herkes rüya görür mü? Bazı insanlar hiç rüya görmediğini iddia eder. Ancak yapılan araştırmalar, bu kişilerin aslında rüya gördüğünü, sadece onları hatırlamadığını ortaya koyuyor. Hatırlayamamak, beynin rüya ile hafıza arasındaki karmaşık ilişkisinden kaynaklanıyor olabilir. Rüyalar, zihnimizin karanlıkta bıraktığı sır dolu bir harita gibi. Her bir rüya, insan beyninin ne kadar derin ve gizemli olduğunu bize yeniden hatırlatıyor. Belki bir gün bu sırları çözeriz. Ama o güne kadar her gece yaşadığımız bu büyülü yolculuğun tadını çıkarmaktan başka çaremiz yok. Peki siz en son ne rüya gördünüz? Belki de cevabımız bu rüyalarda saklıdır.
Üniversite onaylı sertifikalı eğitimler workshoppers.com'da. Hemen üye ol. Üniversite onaylı sertifikalı eğitimlere katıl.